Başla.
Bilemedim kıymetini kadrini. Hata benim, günah benim, suç benim.
Vay kardeşim benim be.
Elimle içtim aşkın zehrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Vay, benim suç benim. Bir günden bir güne sormadım seni. Körümüş gözlerim
Allah.
Gözüne bakma.
görmedim seni.
Bunu internete vermezse siksinler beni.
Boşa mecnun eylemişim ben
Para verdi.
Oğlum küfür etme de abi gördük.
beni. Hata benim, günah benim, suç benim.
Vallahi Konyalılar hemen bunu şikayet eder.
Vay, benim suç benim.
Ben internete yayın. Arası bize bak lan.
Çürümüş gözlerim görmedim seni.
Böyle böyle yapıyor.
Hata benim, günah
Adamlar geliyor 5 kişi.
benim, suç benim. Vay, benim suç benim.
Sonunda öp ha. <laughs>
Bir de tam olsaydım ne olurdu abi.
Ya helikopter. Yavaş elinde kalacak şimdi.
Çok manyak baksana tipe.
Vallahi yani.
Alkış.
Kardeşlerimi öp bakayım.
Helal sana be.
Sat arkadaşlarını.
Helal sana be. Öp.
Adamın işi kafasını amına
Kıracaksın kafasını.
Kafası elinde kalacak şimdi ha.
koyayım.
Makinalarına da vur şöyle.
Ya yalnız anlamadım ne biliyor musun? Şuna böyle elimi attım ya.